Şşş. Düzelt kendini. Niye öyle yapıyorsun?
Yeter.
Yapma. Tamam. Yapma öyle. Tamam.
Tamam.
Tamam yapma.
Tamam.
Çekeceğim. <laughs> Yapma öyle. Düşeceksin.
Ben.
Tamam. Niye yapıyorsun? Yapma öyle kızım. Ben gideceğim öyle. Yapma öyle. Düştün. Düş, düşeceksin yapma tamam.
Hadi tamam.
Tamam çekeceğim ha. Böyle güzel gül, böyle yap, böyle yap. Tamam. Dur. Yapma öyle. Tamam. Bak bir dişim düştü kızım. Ee, gördün?
Hadi.
Düştü, çöpe attım.
Hadi.
Tamam tamam. Yapma.
Bakayım. Bakalım.
Dur birlikte seyredeceğiz şimdi. Yapma gözlerini böyle. Hadi inelim.
Yok bir daha.
Hadi inelim.